Seagate'den girdim. Ark Square'e geldim. Sol tarafımda Bizans Sarayı. Hemen burada 16. yüzyılda yapılmış bir saat kulesi. Ve bir lahit. Venedik, Bizans, Osmanlı, İtalyanlar döneminde Fransızlar da dahil olmak üzere etkisinde kalmış olan bir kent. Podgorica'ya 40 kilometre, Budva'ya 17 kilometre mesafede yer alan 13.000 nüfuslu Kotor. Evet, Venedik savunma sanatını göstermek açısından etrafı tamamen surlarla kaplı ve o dönemin duvar inşasında kullanılan taşlarla, kesme taşlarla yapılmış ve 3 ana kapısı olan giriş. En önemli kapısı ise deniz tarafından, Kotor'un deniz tarafından girişi olan bu kapı Sea Gate olarak adlandırılıyor. Şimdi Kotor'un bir özelliği var. Bulunduğu coğrafya itibariyle Montenegro'nun tam da böyle fiyortumsu bir yapı oluşturan Risan, Herceg Novi, Tivat bölgesi içerisinde yer alıyor ve en köşede yer alması nedeniyle buradaki fiyortun adı Kotor Fiyortu olarak adlandırılır. Dalmaçya'nın gerçekten de en güzel kentlerinden bir tanesi Kotor. Evet, şimdi buranın bu antik sokakları içerisinde dalıyoruz, dağılıyoruz.